Star ekranlarında seyirciyle buluşmaya hazırlanan Gecenin Ucunda dizisi bomba gibi geliyor arkadaşlar. Başrollerinde Neslihan Atagül, Kadir Doğulu, Sabri Leventoğlu'nun bulunduğu dizinin ilk tanıtımı ne zaman yayınlanacaktır belli oldu. Tanıtım hazır hale geldi. Dizinin çekimleri 2 hafta önce başladı. Dizide çıktığı arkadaşlar Gecenin Ucunda dizisinde iş hayatında mutlu olmayıp başkalarının iyileştirmenin peşine düşen Mucize'nin kendisini bulmak için çıktığı yolda aşkla ıslanıp daha önce hiç tanık olmadığı bir dünyanın içine girmesini konu alıyor. Neslihan Atagül dizide Macide karakterine hayat verecektir. Kadir Doğulu Kazım karakterine hayat verecektir. Sabri Leventoğlu ise Ahmet karakterini hayat verecektir. Gecenin Ucunda dizisinin ilk tanıtımı ise arkadaşlar bu hafta içinde yayınlanması bekleniyor. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenip like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.